Rüyada Hud suresi görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Hud suresi görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada Hud suresi görmek. Hud suresi Hazreti Ömer'e göre, Hud suresini rüyasında tamamen veya kismen okuyanın veya dinleyenin düşmanı çok olur ise de onlardan zarar görmez. Ibn Sirin ise, ziraat, bag ve bahçe yüzünden zengin olur, bol ve devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.